Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Messi, Eto'o gücünü gösterdi. Zaire Emery ileri gönderiyor. Sneijder ileriyi gördü. Sert bir pas oldu. Ve şut! Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Çok önemli bir müdahale. Defansın arkasına vites yükseltiyor. Şahane bir müdahale. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Messi. Messi! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Drogba sıyrılabilecek mi? Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı.
Pozisyon almak için elinden geleni yaptı ama istediği sonucu alamadı.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Pisa Sporting için kontratak fırsatı. Vieira faulü almayı başarıyor. Rummenigge, Drogba, Messi başarabilir mi? Gol! Beşiktaş'ın golü! Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
The goal scorer for Besiktas after 21 minutes is number 10,
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Lionel Messi. Lionel Messi.
Gullit. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Lionel Messi.
Geçit vermiyorlar. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Drogba. Messi.
Beşiktaş pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Zorlu bir mücadele oldu. Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Çok güzel okudu. Araya girdi. Güzel hamle. Kurtulmayı başardı. Rummenigge. Rummenigge. Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Besiktas after 31 minutes is number 9, Karl-Heinz Rummenigge.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Karl-Heinz Rummenigge.
Evet, fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Karl-Heinz Rummenigge.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Hemen müdahale etti. Costa Curta topu uzaklaştırdı.
Belli ki risk alacak havada değil.
Messi. Vieira. Ve atakları şimdilik sona erdi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Eto'o. Eto'o topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Aman kötü yakalandılar. İlerleyecek bir yol buldu. Ve müdahale geliyor. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Cruyff. Cruyff. Kontratak fırsatı. Offside tuzağı. Eto'o. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı. Hücumun sonunu izledik.
2 added minutes has been indicated.
Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve pasa müdahale geldi. Messi şutu gönderdi. Bir anlığına zaman dondu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Müjdat ilk devre.
Bunu daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Broadcast live on our club's FM station.
Beşiktaş 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. Yeniden birlikteyiz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Vieira topu geri alıyor. Sneijder. Drogba. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Marquinhos topu uzaklaştırıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Kaleciye dönüyorlar. Thuram. Rijkaard. Vieira. Drogba. Zaire Emery. Yola devam ediyor. Ve şut geldi. Çok azimli bir futbol oynuyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. İlerliyor. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Pas yerini bulamadı. Eto'o. Beşiktaş oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2. Rummenigge. Sneijder rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafını
Evet, şut şansı. Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
The goal scorer for Besiktas after 59 minutes is number 21, Didier
oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Drogba. Didier Drogba.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Didier Drogba. The attendance for this match was 72,306.
Messi. Messi! Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Gullit. Bitirebilir. Ve kaleciyi sınayan bir top.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution for Besiktas, number 10, Messi.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number 80, Schneider. Number 33, Zaire Emery.
Şut çekiyor. Top ağlarda. Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Pisa Sporting mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. İleriye doğru güzel bir ara pas. Köşe vuruşunu kaptılar. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ve kafa. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Eto ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Son vuruş. Muhteşem bir kurtarış.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Substitution for Besiktas, number 21, Didier Drogba.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Coming on the field is number 8, Stoichkov.
Vieira topu kovalıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. 75 dakikayı geride bıraktık. Salah, Rummenigge. Sert bir çekişme. Cruyff. Can sıkıcı bir durum. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Messi, Pedri, Costa Curta topu kazanmak için iyi mücadele etti. Bitirebilecek mi? Ah, bunu atması lazımdı.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
Eto'o ayak koydu. Foden. Valverde. Stoichkov ve müdahale geldi. İleri pas. Son 5 dakika. Pedri. Valverde. Pedri. Müdahale hiç gecikmedi. Foden. Rummenigge. Eto'o iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
4 added minutes has been indicated.
Ve top uzaklarda. Taç atışı izleyeceğiz. Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi. Costacurta. Değerli bir fırsat. Büyük şans. Ve topu ağlara yolluyor. Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Acaba bir sürpriz daha görecek miyiz?
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu.
Buraya kadar maç bitti. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Beşiktaş, kimyası oldukça başarılı bir takım. Bu maçta da bunun sonucunu görmüş olduk. Bu takım.